Kaş ilçemizin dünyaca ünlü Patara plajına ulaşım antik kent içerisinden geçtiği için plaja gitmek isteyenler de ücretlendirilmektedir. Türk vatandaşları plaja on girişlik kartla iki yüz seksen liraya girerken yabancı turistler ise aynı kartı elli beş liraya alarak giriyorlar. Yani bir yabancı bir Türk vatandaşının yaklaşık on katı ücretle aynı plaja giriş yapıyor. Bu durum Patara'nın cazibesini azaltıyor, turizmi yavaşlatıyor, esnafı da mağdur ediyor. Yerli ve yabancı turistler arasındaki bu fark ülkemize duyulan güveni de sarsmaktadır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Plaja sadece gitmek isteyenler, plaja sadece gitmek isteyenler için ya alternatif bir yol sağlanmalı ya da ören yeri girişine ayrı bir gişe konularak bu ayrım net bir şekilde yapılmalıdır. Fiyatlar yabancı misafirler için makul seviyelere çekilip Kaş'ta ikamet eden vatandaşlarımız için Patara plajı ücretsiz olmalıdır. Çünkü burası Kaşlıların ata toprağıdır.